Evet. Sevgili izleyiciler, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde dünden itibaren başlayan yağmur devam ediyor. E, bugün cumartesi. Şöyle evet, yollar gördüğün gibi burası serbest liman, tamamen su altında. Müthiş bir yağmur var. Allah hayırlı yağmurlar nasip eylesin. Ama yani çok yağmur inşallah felakete dönüşmez. Kıbrıs, hepinize saygılar. Selamun aleyküm ya Hacı Rami. Benim ev mahsur kaldık. Ha. Çıkamıyorum evden bak. Yol su. Bahçenin içi komple su. Yolun üstüne taşmış. Artık botu giyeceğim. Botu şu işte giye takır tukur takır tukur o botu giyeceğim de anca öyle gideceğim. Ya ondan da yürünmüyor diye. Gördün bak ne kadar su basmış basmış şeye. Ee, burası böyleyse e, en az dört gün şeye giremeyiz dükkana dükkana. Dükkan burada hiç su yokken.